İskender dövüşecek. Bize sadece bir dakika verin.
Olmaz. Veremeyiz ya. Veremeyiz. Hayır, öyle bir şey yok. Gitti bitti.
Yalnızca bir dakika.
Oo! Ya kardeşim, o zaman bu kurallar niye var yahu? Olmaz. Kabul etmiyorum. Hayır.
Haluk Bey, olimpiyatlarda değiliz sonuçta. Sakin olun.
Savaş hocam, şu an sizi dinleyemem. Çünkü İskender son karşılaşmaya çıkıyor.
Ya Rüya hocam şimdi bırakın son karşılaşmayı falan. Ee, kulübün şifreli kapısını açmışlar. Vakitör yok, vakitör çalınmış.
Ne? Vakitör mü çalınmış?
Baba.
Seni çağırıyorlar, hadi.
Baba şu an turnuvanın ne önemi kaldı? Ben zamanın çocuğuyum ve asıl görevim vakitörü ve zamanı korumak.
Sen önce çocuk, sonra zamanın çocuğusun. Ve Mavi Ay'ın da kaptanısın, unutma.
Ama baba.
Bak bana güven. Ben her şeyi halledeceğim. Ben de sana güveniyorum, size. Bu turnuvayı ben olmadan da kazanabilirsiniz. Hadi.
Ne oluyor? Hocam nereye?
Hepsini anlatacağım ama sonra. Tamam? Hadi oğlum.
Artık her şey için çok geç. Her şey bitti. Pençe, Kazananlar Kulübü, iyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız, kara bizim adımız. Vur, kır, haykır, duyulsun namımız. Pençe, yek, dü, se, car, pençe.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Salih Hoca nereye gidiyor?
Bence Salih Hoca'dan çok İskender'e odaklanmalıyız şu an.
Mavi Ay takımından İskender Gözüpek. Final karşılaşmasına katılıyor musun?
İskender! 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 Hadi İskender.
İskender! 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 İskender!
İskender, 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 İskender. Tozkoparan, tozkoparan.